Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Şimdi annemle şeye gidiyoruz, BİM'e. Neyse. Yarın da belki video çekerim. İbo'ya kışkırtma. Bir kere video çekmiştim, onu izlersiniz benim kanalımda. Kanalıma tıklayın. Orada bir tane video var. Ona tıklayın. İzlerseniz çok komikti. Çıkıyor şimdi. Sabah çünkü arkadaşlar. Bakın göremiyorsunuz da olabilir. Ben de göremiyorum kendimi. Şöyle. Yok göremiyorum ben. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle. Tamamdır. Dur şöyle yapayım. Tamam anne. Ben kendimi göstereyim. Evden çıkıyoruz. BİM'e gidiyoruz. BİM'e gittiğimizde başlatacağım. Hadi bay. Arkadaşlar geldim. Karşıdan karşıya. Ay bismillah. Ekmek alacak mısın?
Ne ki
Arkadaşlar buradayız. BİM'de. Şu tarafta. Maske var. Konya'dayım. Maalesef. Arkadaşlar Konya'dayım ya. O yüzden maske takıyorum. Hani bisküviler de var. Anne ayran da alalım. Lütfen.
Yok.
Aynen hep sevdiğim.
Abi.
Aa, sen şurada döner eti al.
Beş.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol.
Anne döner eti de alsana.
Yok artık hadi.
Hadi. Bakalım hangisiydi bizim aldığımız. Buymuş. Şöyle.
Elim yetişemedi. Şöyle yapsak. Aldığımız bu. Neyse. Ay koyarım. Anne neredesin? Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup yeni bir önünde başlatacağım. Hadi bay. Aldıklarım da bu. Ayranı şu. Gösterebiliyor muyum? Bak turuncu şey var. Oh ayran. Hadi bay bay.
Eve bir tane kolonya verdim.
Arkadaşlar geldik. Aldık eşyalarımızı. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gittiğimizde doldurayım mı anne? Eve gittiğimizde. Arkadaşlar eve gidiyoruz şu an. Kolonya yapacağız elimizi mecburen. Koronavirüs olduğu için. Siz de biliyorsunuz, haberlerde görüyorsunuz. Biz de. Bu arada arkadaşlar Konya'da bizim olduğumuz yerde şu taraflarda bir yerde birisi var. Koronavirüse yakalanmış. Pozitif çıkmış. Neydi? Bilmem bir şeyi de. İşte arkadaşlar kaçıp duruyor polislerden. O yüzden bir kere gittiğimizde şu tarafta polis iki tane mi ne arabayı doldurmuştu değil mi anne? Değil mi? Evet diyor. Arkadaşlar geldik. Aa. <laughs> O yüzden maske takıyorum. Anne aç kapıyı. Evde de hiç kimse yoktu arkadaşlar. Şu tarafta değil bizim ev. Bu. Ay. Neyse. Arkadaşlar. Sokağa çıktım. Evde internet olduğu için eve gidip YouTube'a atacağım.
Şöyle. Bastım asansöre, ışık geldi. Eşyalarımızı aldık. Anne, ayağım buz gibi değil mi?
Ha?
Ayağım buz gibi değil mi? Ayağım buz gibi değil mi? Arkadaşlar yorgunum. Ne bileyim ya. Hey. Anne artık maskemi açabilir miyim?
İşte önce elini yıka, sonra kolonya sür sonra.
Oo, sanki banyo olacağız. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Selamun aleyküm. Eve geldik arkadaşlar. Şunu bırakayım bari. Şunu. Şöyle.
Elini yıka önce, onu bırak, bırak. Bırak ellerini yıka.
Arkadaşlar bir dakika bekleseniz de ayağına şeyler. Bir dakika bekleyin, gelin. Elimizi yıkayacağız.
Elini yıka. Sil, kolonya dökün.
Kolonya.
Kolonya dök.
Of. Arkadaşlar geldim. Kızınızın önünde sıkın. Şimdi artık açabileceğim. Şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar bugünlük neydi? Videomuz bu kadardı. Değil mi anne? Neyse. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen 5 like ya da 4 falan olsun yani lütfen. Öbür hesabımda 9 like'tı. Ama neyse çok video oldu. Bunda da çok video olmaz. Hadi bay bay. Dikkatli olun ha koronavirüse. Dikkatinizi alın, tamam mı? Hadi bay.